Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Help Wanted oynuyoruz arkadaşlar. Ama no V R, yani gördüğünüz üzere New Game diyoruz. New Day, New Game. Bugün ben de oynamadım hiç. İlk defa. Evet arkadaşlar, şu anda başladık. Biliyorsunuz Five Nights at Freddy's mekanındayız. Ee, burada şeyler var. Don't touch diye dokunuyoruz. Bu ne? Şuraya T P'leyelim. Şimdi bakalım hangi oyun modlarımız var. Lan, geldim. Tamam, hangi oyun modlarımız var bakalım. Backstage, Staff Only, Food Prep, Fast Key, Ticket Boss, Sister Location. Ben şu food'u seçeceğim. Birazcık güzel geldi. Bilmiyorum. Yemek hazırlayacağız galiba. Let's go. Öğreticiye gelin. Bilmiyorum, gerek yok ama. Ne diyor? Special button. Aynen, aynen, aynen abi. Babayak.
Biz de playback.
Hadi bir sigara daha uçuyor gönlüme da. Heh. Böyle şey. What the hell?
To your new career in food service. It is a task so simple a human can do it.
Bu ne?
Pay attention. I am only going to say this once.
Ne yapıyor bu?
Step one. You will receive an order which tells you what food to prepare.
Buna sıkabiliyor muyum? Yok, sıkamıyorum kimseye. Bunu geri koyalım. Şöyle yemek alıyoruz.
Step two. Make that food.
Şunları koyuyoruz. Sonra
Step three.
hadi bakalım. Müşteriler gelecek galiba. Şimdi bakalım. Bakalım. Gelmiyorlar. Morning rush. Sabah şeyi geliyormuş. Selamünaleyküm. Ne istiyorsun? Heh, rice istiyor. Rice hangisi? Heh. Bir de Freddy Fast Taco. O ne? Ha, şu. Şu. Zaman niye bu kadar hızlı ilerliyor? Tamam, çok iyiyiz. Yeni sipariş, hadi hadi. Oğlum ben bu yemek yapma olayları çok kolay bence. Rice diyor. Tamam, ver bakayım koy. Ne? Roxy's ne şeyler diyor da.
Hadi görüşürüz. Morning Rush'ı tamamladık. İki tane bir şey yaptık, tamamlandı. Bu ne? Baharat koy kardeşim. <laughs> Ballar. Bu ne? Sour lime. O tam da içecek istiyorlarmış Allah. Glam Wraps diyor. Glam Wraps ver beş bir beş. Buna bir de şey koyacağız, dur. Neymiş? Nacho cheese. Bu mu? Tamam, nacho cheese. Al kanka. Aferin, çok iyiyim ya ben. Bayağı iyi olabilir miyim ya konusunda? Ne istiyorsun? Hayır. Orange hemen verelim abi. Al abi. Chica skinny taco. Dur, yanlış yanlış. iki dört beş.
You are slow.
Ne? Hot sauce, hot sauce, çabuk çabuk. Lan yemek yemeği düştü. Sen bak, too slow dersen böyle olur. Salak. Ne yapacağız? Sour lime.
Take forever, why don't you?
Hemen sour lime. Hemen hemen hemen. Ha, şunu da geldi. Ha, rock cheese bir şey bir şey yiyor. Lan lan taco taco. Ne ne istiyorsun? Hot sauce çabuk. Let's go. Çok iyiyim ya ben bu oyunda. Noon Rush. Öğleyi tamamladık şimdi. Ha yok, öğle şimdi geliyor. Hadi bakalım. Bu ne? Sodaroni istiyor hemen. Hemen bean bean bean. Sonra corn. Bir tane de corn istiyor. Hallettik. Çabuk çabuk şuna bir tane var. Geldi. Selamünaleyküm abi. Ne istiyorsun? Sour lime hemen hemen. Abi bir tane kaldı abi, al al şunu, neyse. Ben kalır. Akşam gelmesin inşallah. Neyse tam bitti ya galiba. Akşam. <laughs> Ha, akşam geliyor şimdi. Hadi gelmiş olmaz. Ne bu? Tam pink lemonade, dur dur hemen hemen. Bir, iki tane istiyor bir de hayvan. Oo. Aa, bu ne? Freddy Fast Taco ne? Şu hemen bir dört dört. Ne istiyorsun? Çabuk söyle. Ee, nacho cheese. Guac. Sonra hot sauce. Hemen abi al abi. Ha!
Beni zorlar. Beni bu, ben benim buraya kadar baba. Kotam doldu. Daha kotayı aşamam. Dahası beni aşıyor çünkü. Kotam neyse odur.
Hayır lan, ne fırlatıyorsun?
Hot sauce, guac, nacho cheese. Tamam bunlar tamam. Pink lemonade'ler bir tık şey. Dur dur dur. Neyse daha yukarı süremiz var da dört kişi oldular bunlar sırada.
You are
Hah. Hadi hadi hadi. Oğlum ne yapıyorsunuz? Oha bu ne?
Take forever, why don't they?
Bin hemen. <laughs> Doydum. Çık lan. Ne istiyorsun guac hızlı. Hot sauce var mı? Nacho. Nacho. Uf. Easy. Neyse bitmiştir inşallah. Of abi çok zorladı ama tamamladık. Bayağı iyi oynadık. Bu ne? Ödülünü al diyor bayağı. Ne bu? Ödülüm ne? Hiçbir şey yok. Eyvallah. Tamam. Hemen bakalım. Staff only diyor. Staff only neymiş? Cold storage. Bu ne? Oo. Glam Freddy'ye bir şeyler yapıyor. Okay. Ne haber Freddy? Ne haber?
Hello? Is someone there? My ocular fluids have crystallized.
I am here. I am here.
I am unable to process your appearance.
Merak etme Freddy. Ben seni kurar.
Although we have just met, <laughs> I know I am in good hands.
Kur. Bilmiyorum. Şimdi tek yanlışımda ne yapacağım?
After all, you are a Fazbear technician, are you not?
Ne diyor? Şunu al diyor. Şuraya mı?
Please retrieve little Jimmy's birthday cake and place it on the
Ne yapıyoruz? Şuraya mı atacağız? Aa! Oğlum gel şimdi bir şey yapalım.
burner.
Isıtalım. Şu kollarını bir ısıtalım kardeşim.
Uh, is it just me, or is the room getting hotter?
Hemen. Şimdi şunu mu alacağım? Ne yapacağım? Bismillah. Ya şunu kullanacağım. Abi ne bileyim bunu gösteriyor.
No, no, not that cake.
Böyle.
Little Jimmy's cake is.
Ah tamam böyle. Bunu niye açamadım? Bunu da bununla mı açacağım? Tamam. Şimdi ne yapacağım? Bunu galiba şuraya koyacağım. Tamam.
Tamam. Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim, cansın. Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs> Orospu çocuğu.
Batarya. Lan bataryayı nereye koyacağım? Ne diyor? İçindeki bataryayı çıkar diyor. Nasıl çıkaracağım? Bekle. Bak şu ısıtma çok kısa olmuş.
Dur şunu mu ısıtacağım? Neyse şunun içinden bataryayı alamıyorum. Şu an çok. Tamam. Ver bakayım ben şunu. Aç şunu. Tamam. Ver yeni batarya. Bunu soğutacağım mı? Ne yapacağım? Tamam. Şimdi
Oh, my sensors tell me that is very cold.
sakin. Tamam. Hazırız. Şimdi ne diyor? Freddy'nin gözlerini çıkar. Uuu, Freddy'ne gözlerini çıkaracağız. Dur bunu gözlerini şuraya. Freddy. Aa, Freddy'nin gözlerini kaybedeceğiz şimdi. Oh, şurada bizi yok edecek. Tamam, gözlerini çıkardık. Ne diyor? Burnuna tıkla diyor sonra. O oğlum Freddy. Ne yapacağız? Burnundaki şuna tıkla diyor. Lan oğlum tak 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 tak.
Tak kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses.
Hızlı hızlı hızlı.
It happened again.
Speedrun yapıyor beyler. Hadi.
Uh, is it just me, or is the room getting hotter?
Hadi bakalım. At şunu. Tamam. Gel şimdi. Bak. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Sonra şuna. Şunu eriteceğiz. Tamam, atıyorsun. Sonra bunu alacaksın. Sonra bunu takacaksın. Sonra alacaksın. Bunu buraya takacaksın. Bunu ısınmasını engelleyeceksin. Tamam. Tamam. Isınmasını engelleyeceğiz sadece bunu. Şöyle. Çok ısınırsa naneyi yeriz. Tamam. Şimdi gözlerini çıkaracağız. Tamam, burnuna tık. Aa. Ne diyor? Tamam. Tamam bak bu. Speedrun iki hemen.
Uh, how many birthdays does little Jimmy have?
Hadi.
Perhaps they are different Jimmys.
Hemen. Şimdi şunu bir ısıtalım. Çok da ısıtmak istemiyorum. Adama da zarar vermek istemiyorum.
At abi şunu. Tamam. Filmi kapattık. Şimdi şunu tutacağız. Tamam. Şimdi şunun ısınmasını engelleyeceğiz. Ara sıra buz tutacağız. O yüzden buna. Ben bunu bir tane videoya vermiştim. Hangi videoda söylemeyeceğim. Tamam. Şimdi. İlk başta gözleri çıkarıyoruz. Şimdi. Tamam. Hızlı. Hızlı yaptık. Şimdi gövdesini çıkaralım. Tamam. Şimdi içindeki pastayı alacağım ama şunu tıklamam. Ay dondur dondur. Şunları. Yanmayın lan. Yes. Şimdi içindeki pastayı.
It is a delicious ice cream cake.
Tamam. Şimdi
Or so I've been told. I cannot taste. Oh no, I am receiving a cake removal alert.
bas.
Please find something of suitable size to replace it with.
Şunu koy, şunu koy. Tamam. İnşallah bitmiştir.
Good job! You are my superstar.
Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Hadi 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 hadi. Yes, Freddy'yi kurtardık. Sıradaki kim? Bonnie ise yapmayacağım. Ha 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 ha. Ha. Arkadaşlar içinden bir şey çıkmazsa videoyu burada bitiriyorum. İçinden tabii ki de bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.